Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Dikkat, bu hisseler elinizde varsa satmanız gerekebilir şeklinde bir başlık atmışız. Bununla söylemeye çalıştığımız şey şu arkadaşlar. Yani hisseler biliyorsunuz yükselir. Yükselirken ne yapar? Düzeltmeye geçerler. İşte burada da düzeltmeye geçen hisselerimizi inceleyeceğiz. Düzeltmenin derinleşip derinleşemeyeceğine bakacağız. Buna göre de yani daha da düşmesi derinleşebilecek hisselerin elinizde tutup tutmayacağınıza da kendiniz karar vereceksiniz. Alsat tavsiyesi vermiyoruz diyelim ve yasal uyarımızı da yapalım. Ekrandaki metnin tamamını okuyabilirsiniz. Dedik, ilk hissemizden başlıyoruz. İlk hissemizin adı Çelebi. Çelebi çok bilinen, sevilen hisselerden bir tanesi. Cuma günkü hacimli düşüşün ardından ne olmuş arkadaşlar? Cuma günü biliyorsunuz endeks eksi 4'lere kadar düşmüştü. Sonra eksi 2 küsürle falan günü kapatmıştı. O günden sonra hissemizin yukarı yönelip yönelmeyeceği belli değildi. Ama RSI seviyesi de yüksek kaldığı için artık bir düzeltme yapma zamanı gelmişti. Düzeltmeyi de yapmaya başladı. Şu anda bulunduğu seviye önemli bir seviye mi bakıyoruz. Arkadaşlar hissemizin şuradaki tepe noktasına kadar düşmesini ben bekliyorum. O seviyemizde 2035 TL'ymiş. Şu an 2082'de 2035'e kadar yolu var hissemizin. Dedik, geçtik. O seviyeye gelince tekrar incelemeye çalışırız. Yukarı dönecek olursa da fırsat hisselerinde size bildirmeye çalışırız. Dedik, hangisine geçelim? Borusan Yatırım. Borusan Yatırım hissemizin grafiğini açtık. Hissemiz bugün düşmeye başlamış. Düşebileceği seviyeleri söyleyelim. 1762, 1734 ve 1692 seviyelerine kadar düşme ihtimali var. Borusan Yatırım hissemizin yukarıya doğru yönelebilmesi için bir haber akışına ya da sağlam bir bilanço açıklanmasına ihtiyacı var arkadaşlar. Bunlardan biri gerçekleşmediği takdirde hissemizde rahat bir nefes almak zor gibi görülüyor. Dedik, geçtik. Hangisine bakalım? Escar'a bakalım isterseniz. ESCAR ne yapmış? ESCAR bugün bir düşüş sinyali vermiş arkadaşlar. 45,70 seviyesine kadar düşmesi beklenilir. Onun da altına inmek isterse 44,65, onun da altına inerse 43,26 seviyesi ESCAR Filo hissemizi bekliyor olacak. Nereye bakalım? İskenderun Demir Çelik hissemize bir bakalım.
Hissemizde düşüş Cuma günü başladı. Bugün yeşil yakmış olsa da bu bizi kandırmasın. Sonuçta bir önceki günün dip seviyesinin altında bir dip seviyesi bugün oluşturmuşuz. Genel yapıya baktığımız zaman bir kanal yapısı var. Ama son dönemde de sarı bir çizgi çizmişiz. İşte bu çizgiye kadar, yani 36,29 seviyesine kadar İskenderun Demir Çelik hissemizin düşmesini bekleriz. Ondan sonra tekrar inceleyebiliriz. Papil'e bakalım. Papil ne durumda? Papil'de arkadaşlar aslında birkaç gün öncesinden sat sinyali gelmiş. Hisseden çıkılması gerekiyormuş. Bugünkü durum ise sarı renginde bize tarif ettiği üzere biraz nötr durumdayız. Yukarı mı aşağıya mı gideceğine hissemiz karar vermemiş durumda. Bundan dolayı hani ne olabilir? Yukarı da gidebilir, aşağıya da gidebilir ama biz şu aşağıdaki beyaz çizgimizin altında olduğumuz müddetçe bizim düşüşümüz devam ediyor manasını biz çıkartırız. Bundan dolayı hissemiz nereye kadar düşer arkadaşlar? Bir önceki ya tepe noktası ya dip noktasına kadar düşmesi beklenilir. Bir önceki tepe noktası olmadığına göre dip noktasının seviyesi de 12,52'ymiş. 13.10'dan 12,52'ye kadar düşme ihtimali yüksek Papilon savunma hissemizin. AFS'i geçtik, garantiyi geçtik. Neye bakalım? COM. Onu da geçtik. Konka'ya bakalım. Konya Kağıt. Konya Kağıt hissemizde arkadaşlar iki adet indikatörümüz bize Şubat'ın 18'inde sat sinyalini veriyor. Üçüncü indikatörümüz biraz daha sağlamcı davranıyor. O sinyali dün vermiş, Cuma günü vermiş. Bugün de düşüşümüz devam etmekte. Nereye kadar düşeriz? Nereye kadar düşeriz sorusunun cevabı arkadaşlar 37,02 seviyesine kadar düşme ihtimalimiz var. Ama bulunduğu yerden yukarıya da çıkabilir. Geldik Sümer Varlığı geçtik. Atakey patatesi geçtik. Bunu da geçelim. SUWEN. SUWEN Tekstil'e bakalım arkadaşlar. SUWEN Tekstil Şubat'ın 19'unda bir sinyal veriyor. Sat sinyali. İki indikatörümüz de veriyor bu sinyali. Ama sinyal ne zaman sağlamlaşıyor? Aşağıya gittiği belli oluyor. Cuma günü. Cuma günü yani Şubat'ın 21'inde belli oluyor. Bugün de dünün bir altında dip noktası oluşturmuşuz. Düşüşümüz sürecek gibi görünmekte. Ne kadar gider? Gideceği yer arkadaşlar 21,12 seviyesi diyebiliriz. Geçtik SUWEN Tekstil'i de hangisine bakalım? Galata'ya bakalım. Galata Wind. Bakalım ne diyecek?
Galata Wind hissemizde düşüş süreci devam etmekte. Her ne kadar bir önceki günün dip seviyesinin altında bir dip seviyesi oluşturmamış olsak da yine yönümüz aşağıya, halen de kırmızıyız. Ne kadar düşer? 26,81 seviyesinden yukarıya dönme ihtimali var hissemizin. Dedik, EKSUN Gıda'ya geldik. EKSUN Gıda hissemizin grafiği bize diyor ki asıl sinyal Şubat'ın 19'unda gelmiş. Dün yani ayın 21'inde de ne olmuş? Bu aşağıya düşüş sinyali sağlamlaşmış. O sağlamlaşmanın ardından bugün dünün bir altında yine bir dip seviyesi oluşturmuşuz. Nereye kadar gideriz arkadaşlar? Muhtemelen 5.94'ü görecek gibi duruyor. Dedik, şimdilik bu kadar yeterli arkadaşlar. Kanalımıza halen abone olmayan arkadaşlar varsa içinizde abone olmalarını tavsiye ederiz. Bunun haricinde bizim katıl seviyelerimiz var. Katıl seviyelerimizde özellikle üyelere özel videolar seviyesi önemli bir seviye arkadaşlar. O seviyeye üye olduğunuz takdirde nokta atışı yaptığımız videoları paylaşıyoruz. Yani hem finansal anlamda hem de grafiksel anlamda cazip duruma gelmiş hisseleri paylaşıyoruz. Yani onlarca video izlemek yerine sadece günde bir video izlediğiniz zaman ne oluyor? Bu onlarca videoya eşit seviyede izlemiş sayılıyorsunuz. Zamandan da tasarruf ediyorsunuz diyebiliriz. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.